Çiçekçilik ve peyzaj sektörünün üyeleri olarak biz e, valilik nezdinde girişimde bulunma kararı aldık. Ticaret Odası Başkanımız Gürsel Bey, yönetim kurulundaki diğer arkadaşlarım ve yine Ticaret Odası adına içinde bulunduğum Ankara Kent Konseyi farkındalık oluşturarak girişimlerde bulunduk. Valilik ve İçişleri Bakanlığı nezdindeki girişimlerimizden sonuç aldık. Ben sizin e, aracılığınızla kendilerine çok teşekkür ediyorum Sayın Valimize ve İçişleri Bakanımıza. Anneler Günü'nde olduğu gibi Sevgililer Günü'nde de geç saate kadar çalışma, servis yapma ve pazar günü açık kalma imkanını elde etmiş olduk. Ve sektörümüz bu destekle büyük bir mutlulukla yarını bekliyor. Bu çok önemli bir sektör. Neden bu kadar önemsiyoruz bu sektörü? Dünyada yirmi dört milyar pazarı olan bir sektör. on iki milyar dolarını sadece Hollanda karşılıyor. Türkiye bu pazarda sıfır onda beşlik bir etkiye sahip ama üretim olarak, üretim çeşitliliği olarak Anadolu'daki farklılıkları dikkate aldığımız zaman, ürün kalitemizi dikkate aldığımız zaman, istihdam gücümüzü dikkate aldığımız zaman iş gücünü, dünyada bu konuda söz sahibi olabilecek bir ülkeyiz. Birkaç milyar dolar bu pazardan neden katkı almayalım? Neden bu pazar içerisinde binlerce, milyonlarca insanın istihdam edileceği bir iş alanı, bir üretim merkezi olmayalım? Bununla ilgili de farkındalık oluşturmuş olduk. Bu sektöre sahip çıkalım ve istihdamın en önemli sektörlerinden biri olan peyzaj, çiçekçilik ve üretim sektörünü ayağa kaldıralım istiyoruz.